Bir piyasa toparlaması yapmak istiyorum. Çünkü çok önemli başlıklar takip ediyoruz. Marbaş Menkul Değerler Yatırım Danışmanlığı Direktörü Volkan Dükkancık hazır mı? İşte hazır, evet, ta kendisi. Volkan, hoş geldin. Çok hareketli günler yaşıyoruz. Bu hareketliliğin bir kısmı piyasalara umut verirken öbür taraftan bir kısmı elbette hem vicdani olarak hem de korku ve endişe anlamında piyasaları e, belki duraklatıyor. Nedir genel hatlarıyla bugüne dair piyasa izlenimlerin?
Evet, yani e, o böyle rahat nefes aldığımız Temmuz-Ağustos aylarının ardından Didem, Eylül'e yine siyasetin gölgesinde başladık. Piyasa bir sarsıldı ama yine e, bir erteleme kararıyla daha yine artık bunun adını rahatlama rallisi olarak biz genelde telaffuz ederiz ama artık bu bize evrildi ve erteleme rallisi olarak e, karşımıza çıkmaya başladı. Yine aynı denklemi yaşıyoruz. Tabii büyük resimde şunu e, kaçırmıyor olmak lazım. Yani kısa vadede fiyatlamayı algılar belirliyor. Orta uzun vadede temel gerçekler belirliyor. Şimdi bizim dolayısıyla ana temamız siyaset değil. Siyasetin yarattığı gölge değil. Bizim ana temamız düşen enflasyon, paralelinde düşen faiz ve tekrar canlanması beklenen büyüme. Dolayısıyla ana tema bu. Bizim ana trendimizde belirleyen unsur bu. Ama arada bu volatiliteye, dengelenmeye ve düzeltmelere neden olan gelişmeler zaman zaman değişiyor. Şu anda ağırlıklı olarak da siyasetin gölgesinde bu düzeltmeler e, ve geri çekilmeler yaşanıyor. Şimdi yine bir ötelemeyle birlikte piyasa yine ana temasını fiyatlamaya döndü. Dolayısıyla bir rahatlama rallisini hep beraber gördük. Tabii masadan tamamen kalkmadı bu risk. Ama biz neyi biliyoruz? Bir risk defalarca masanın üstüne gelirse piyasanın buna ödediği fiyat giderek azalıyor. Dolayısıyla bir erteleme kararı da önümüzdeki yirmi dört Ekim'e yakın bir fiyatlamasını daha görürüz bunun. Ama bunun haricinde ekstra bir yol kazasıyla karşılaşmaz isek piyasa artık iki bin yirmi beşin ötesinde iki bin yirmi altıda düşen faizlerle ve canlanan büyümeyle birlikte bilançolardaki toparlanmayı fiyatlamaya yöneldi demek mümkün, en özet, en kaba haliyle Didem.
Peki şimdi Volkan, biraz da hani şirket performansları açısından son çeyreği e, önden bir değerlendirmeni isteyeceğim. Çünkü biz sene başından beri aslında yani borsada oluşabilecek herhangi bir hikayeyi endeksi topyekün hani e, taşımaktan ziyade o endeksi yukarıya taşıyacak daha münferit hikayelerin şirketler bazında, sektörler bazında gerçekleşebileceğinden bahsediyorduk. Ki nitekim de öyle oldu zannediyorum. Dolayısıyla son çeyreğe doğru şimdi biz girerken nasıl bir e, performans bekliyorsun? Elimizdeki malzeme çünkü belli. Yani kur belli, enflasyon belli, faizin patikası üç aşağı beş yukarı belli, ticari faaliyetlerde alanımız belli, jeopolitik riskler bir taraftan yine takip ediliyor. Bu boyutuyla bakıldığında bir de tabii enflasyon muhasebesi var bu sene. Ee, ya onun da etkilerini yine konuşmaya, görmeye devam ediyoruz. Ee, orada böyle kendini sıyıracak, Diğerlerinden daha farklı, daha sürpriz bir iyimserlik yaratabilecek bir sektör, bir alan görebiliyor musunuz?
E, aslında baktığımızdan beri biz yıl başından, hatta iki bin yirmi dört yılın başından beri aynı temayı fiyatladık. Neydi bu tema? Yüksek faiz, yüksek enflasyon, yüksek faiz ve yavaş büyüme. Dolayısıyla buna uygun konumlanabilen, böyle bir ortamda dahi cirosunu, karlılığını koruyabilen ve hatta büyütebilen şirketler ön plana çıktı. Neydi bunlar? Ee, işte e, sigortalar burada öne çıktı. İletişim burada öne çıktı. Gıda, gıda perakendecileri öne çıktı. İşte finansal kiralama, factoring öne çıktı. Ve bankalarda her zaman bizim sığındığımız liman. Onlar olmazsa olmuyor. Bankalarda portföylerde ara ara azalmakla birlikte genel itibariyle yerini korudu. Şimdi yavaş yavaş tema değişmeye başlıyor. Aslında Mart'ta değişmeye başlamıştı bu tema. Bir ara verdik. dört aylık, dört beş aylık bir ara verdik. Şimdi tekrar bu az önce bahsettiğim yeni ekonomik döngüyü fiyatlamaya başlıyoruz ama bu geçiş bence bir anda olmayacak. iki bin yirmi beşin son çeyreği, yani önümüzdeki üç dört aylık süreç bu eski ekonomik döngüden yeni ekonomik döngüye geçiş olarak bir takım böyle hani mevcut son bir buçuk yıldır ön planda kalan sektörlerde pozisyonları belli ölçüde korumak ama azaltarak yeni ekonomik döngüye uygun sektörlere geçmek olarak ben tanımlıyorum.
Hı.
Dolayısıyla en azından bir çeyrek daha biz sigortalardan, iletişim sektöründen, gıda perakendecilerinden iyi bilançolar görmeye devam edeceğiz. Ama bununla birlikte artık dipten dönüş sinyalleri veren sektörlere doğru da bir kayış başlayacak. Burada ben önceliğin banka, gayrimenkul ve inşaat sektörleri olacağını düşünüyorum. Ve tüm bu süreçten etkilenmeden güçlü konumunu devam ettiren, kendine has hikayelerle ön planda kalan sektör ve şirketler de var. Burada da birinci sıraya Aselsan'ı koyuyorum. Dolayısıyla bu bahsettiğim sektörler özelinde bir hareket göreceğiz muhtemelen. Tabii yılın son çeyreğinde ön planda kalacak şirketler biraz üçüncü çeyrek bilanço beklentileri iyi olan şirketlerde olacak. Buraya bir de bu kontenjandan ulaştırma sektörünü etki, e, eklerim ben ve şöyle kabaca müsaade edersen, yani portföyde yüz liralık bir hisse senedi portföyü ayırdıysam, bu yani ana varlık dağılımından öte, ana varlık dağılımında biz yüzde altmış civarı hisse senedi öneriyoruz.
Ulaş.
Bu yüzde altmışın içerisindeki dağılımda ben yüzde yirmi banka, yüzde on beş gayrimenkul, yüzde on iletişim, yüzde on beş ulaştırma, geri kalan yüzde otuzluk kısımda tüm bu süreçte sadece finansal yükler yüzünden zorlanan ama buna rağmen cirosunu ve faaliyet karını koruyup büyütebilen biraz daha BIST yüz dışı şirketlere de göz kırpmak gerektiğini düşünüyorum Didem.
Peki. Volkan Dükkancık, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum sana. Herkese kolaylıklar Marbaş Menkul Değerler'de bugün e, iyi çalışmalar diliyorum.